Arkadaşlar merhaba iyi akşamlar. Şu anda geçen e, koleksiyoncu bir abiden aldığım bilgi doğrultusunda yeni basılan böyle başında sıfır olan 10 TL veya 20 TL'ler e, bunları sordum bunların e, ileride bir manevi değeri olur mu diye. Bana sadece ileride para tedavülden kalkarsa o zaman ki Tarihte e, manevi değeri açıklanır dedi bana. Şu an kendisi de e, ufak ufak biriktirmeye başlamış. Koleksiyonluk olarak tabii ki bayağı bir zaman geçmesi lazım. Hobi olarak ufaktan başladık. E, bilginiz varsa yorumlarınızı merak ediyorum. Evet bu şekilde. Evet teşekkür ederim. Bu kadardı.